Merhabalar. Jüpiter 26 Mayıs 2024 tarihinde İkizler Burcu'na geçiş yaptı. Bu konuyu aktarmak, sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Jüpiter bir burçta yaklaşık bir yıl kalır. İkizler Burcu'ndaki transiti de 9 Haziran 2025 tarihine kadar devam edecek. Yani bir burçtaki transiti kısa süreli değildir ve etkileri de bu süreye yayılır. Üstelik bir de her burçta bir retro hareket yapar. Bu bilgilerin ışığında 9 Ekim 2024 ile 5 Şubat 2025 tarihleri arasında retro hareketini yapacak. Şimdi bu gerileme esnasında İkizler Burcu 21 derecesinden 11 derecesine kadar da gerileyecek. Şimdi Jüpiter İkizler Burcu'nda bize ne getirir? Bunu anlamlandırabilmek için Jüpiter'in doğasını biraz anlamak, biraz da konuşmak lazım. Jüpiter iyicil etkileri olan bir gezegen olarak tanımlanır. Yay burcunun ve Balık burcunun da yöneticisidir. Yüksek öğrenim konuları, yabancılar, uluslararası ilişkiler, yurt dışı, hukuksal konular ve bunlarla beraber inanç konuları, bakış açısını yani felsefesini, inançları temsil eder. Diğer yandan Jüpiter olayları ve etkileri büyütür. İşte tam da burada içinde bir kontrolsüzlük barındırır. Bulunduğu alanda şekle, yapıya, derinliğe bakmaz. Bunları dikkate almadan büyütmek, genişletmek ister. İşte bu yapısı itibariyle de fanatizm verir. Yani bu alanı biraz da gölge yanı gibi çalıştığını düşünebiliriz. Tarafsızlıktan ve dengeden uzaklaştırarak kişiyi, bizleri fanatizme doğru sürükleyebilir. İkizler Burcu'ndaki transiti her ne kadar 26 Mayıs itibariyle başlamış olsa da bence 6 Haziran tarihindeki İkizler Burcu'ndaki yeni ay ile etkilerini hissettirmeye başladığını düşünüyorum. Çünkü bu yeni ayda İkizler Burcu'nda bir gezegen toplanması vardı ve özel bir yapıyı gösteriyordu bize. Jüpiter dışında İkizler Burcu'nun yöneticisi Merkür, Venüs ve Ay burada toplanmıştı. Şimdi Jüpiter ve Merkür'ün kavuşumu bir tarafta, Ay, Güneş ve Venüs'ün kavuşumu da diğer taraftaydı. Ve bu yeni ay özel bir sabit yıldız olan Rigel üzerinde gerçekleşti.
Özellikle de 6 ile 15 Haziran arasında yorgunluk, kas ağrıları gibi, ağrılar gibi bir takım etkilere de sebep olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunlar sadece Jüpiter'in ikizler transitine denk geldi. Aslında bir yerde de böyle fragman gibi, yani önden bir gösterim oldu. Çünkü burada asıl olan ön planda olacak olan insan. İşte önümüzdeki bir yıl insanın ön planda olacağı konular gündemde olacak. Tabii ki iletişim konuları, teknolojik gelişmeler, bu alandaki yeni ve bazı buluşlar, belki ticarette kullanılan yollar, yapılar, yeni bir yollar gündemimizde olacak. Belki yeni bir para biriminden de konuşuyor olabiliriz ilerleyen zamanlarda. Mesela altına dayalı bir para birimi gibi. Diğer yandan Uranüs de 2025 yılında 7 yıl sürecek İkizler Burcu transitine başlayacak. Olayların gelişimi ve değişimi buradan alacağı bir destek de görebiliriz. Burada yapının değişimi konusunda baş aktörün Uranüs olduğunu ve Jüpiter'in de bu alanda büyütme ve sisteme dahil etme etkisinin olacağını hatırlamak gerek. Böyle bir göksel konumunun tarihsel geçmişine baktığımda 1941-42 yıllarını ve biraz daha geriye gidersem 1787 yılları ibreler işaret ediyor. İlkinde İkinci Dünya Savaşı'nı, diğerinde ise Amerika Birleşik Devletleri'nin kuruluşunu bize gösteriyor. Özde bir dengenin, kitlesel anlamda dengelerin değişmesini, gücün yer değiştirmesini aslında işaret ediyor. Her ikisinde de hızlanan teknolojik gelişmeler, değişmeler ve bu değişimlere ayak uyduramayanların dönemlerinin kapandığını, sistemin dışına çıkmaya gönderildiğini ve sistemin dışında kaldığını görebiliriz. Ne olursa olsun geriye baktığımda 2024 ve 25 yıllarını hatırlayacak gelişmelerin, değişimlerin söz konusu olacağını düşünüyorum. Bireysel anlamda 2012 Temmuz ile 2013 Temmuz dönemini bir gözden geçirmenizi isterim. Veya 2001-2002 Temmuz dönemlerini ve son olarak 1988 ve 1989 Ağustos dönemlerinde ne gibi etkiler aldınız? Aslında bu üç dönemi bir gözden geçirin. Nasıl etkiler aldınız? Ne gibi değişimler oldu? Birebir aynı etkiler olmasa da benzeşik, hatırlatıcı etkilerin gelmesi söz konusu olabilir hayatımıza. Sonuçta astroloji bir farkındalıktır. Akışı değiştiremesen de hazırlıklı olmak ve karar vermek Senin tercihin olur. Ne demişti değerli bir büyüğümüz? Yağmurun yağacağını bilirsen ıslanmak seni üzmez. Bütün mesele işte bu. Bireysel anlamda burçlar bazında nasıl etkiler alacağız? Bunları birazcık inceleyelim. Lütfen yükselen burcunuza göre dinleyiniz. Ancak tabii ki İkizler Burcu'nda bir gezegen toplanması varsa haritalarınızda bu sizin için ekstra önemli olacaktır. Sizler de takdir edersiniz ki bu etkiyi genele aktarmak, bu şekilde yapmak gerçekten zorludur. Şimdi yükselen koçlara göre nasıl bir etki bekliyor yükselen koçları bu önümüzdeki bir yıllık süreçte? Yükselen koçların 3. evinde olacak Jüpiter ve 3. evindeki ilk has konuları onlar için aslında iletişim, diyaloglar, belki yakın çevre konuları, arkadaşlar, kardeşler, kuzenler, komşular, akrabalar ama etrafında kimler varsa Koç burçlarının ana temalarını büyütücü bir etki gösterecek. Buradaki büyütücülüğe her zaman söylüyorum, lütfen dikkat edin. Çünkü Jüpiter'in etkisinde bir kontrolsüzlük vardır. Aşırıya kaçmaya da sebep olabilir. Aynı zamanda Koç burçları aslında 2025 yılında bu süreci hazırlık safhası olarak değerlendirmelerine fayda var. Çünkü 2025'ten itibaren önümüzdeki 7 yıllık süreç Koç burçları için çok önemli olacak. Bu alanda, demin saydığım alanda ailesel, çevresel, belki adressel, belki iletişimsel birçok konuları sabit olan her şeyinin değişmesi söz konusu olabilir. Tabii ki bu aslında Uranüs etkisiyle buraya transfer olacak. Ama şimdi Jüpiter'e baktığımızda bu konuların bir büyüme etkisine doğru evrileceğini görebiliriz. Bir alım satım da söz konusu olabilir. Bir eğer vasıta bunu Mayıs ayından itibaren devreye almadılarsa, aynı zamanda biliyorsunuz 2024 tutulma aksları Koç ve Terazi hattında oluyor. O yüzden de Koç burçları zaten kadersel bir etkiler alıyorlar 2024 yılında. Şimdi Jüpiter'in de buradan onlara büyütücü etkilerini alacaklar. Boğa burçlarına gelirsek, boğa burçları bu etkiyi ikinci evlerinde alacaklar. Yani ikinci ev nedir? Onların aslında boğa burcunun değerini gösteren bir yapıdır. Ama buraya dikkat etmemiz gereken bir unsur var. Onlar da 2024 yılı tutulma etkilerini 12. evlerinden alıyorlar. Yani zaten birkaç zamandır yorgun olan boğalar şimdi ise zihinsel, düşüncesel, belki de ruhsal anlamda yeni bir döngülere geçiş safhasındayken burada işte ikinci evindeki değer yargılarının kendilerine katacakları değerin büyüyebileceği bir yılı işaret ediyor bize. Belki bunları oradaki kendilerine katacakları değeri belki bir takım kişisel gelişimlerle yapacaklar. Çünkü zihinsel aktiviteleri yoğun olacak ve orada yeni bir açılımlara söz konusu olabilir. Maddi kazançlarında bir gelişme, büyüme, artma evresi içerisindeler. Buna dikkat etsinler çünkü burada bir kontrolsüzlük olur ise bir şekilde onun da transfer olması, gitmesi, kayba uğraması veya rahatlıkla gelen bir paranın varlığı başka bir yere de rahatlıkla verilmesi ve daha sonrasında da kısıtlılık durumuna doğru sebebiyet verebilir. Ama gelirlerinde bir artış olacağını tahmin ediyorum. Ve aynı zamanda şuna da hazırlıklı olmakta fayda var. Önümüzdeki 7 yıl içinde tabii ki bunun videosunu ayrıca yapacağız ama Uranüs'ün de oraya gelmesi zaten orada köklü bir değişime doğru da gideceğinin işareti de olabilir. O yüzden eğer kazançlarda tahmin ettiğimiz gibi bir artış söz konusu olmasıyla beraber burada bir takım yatırımlara girişmelerini boğa burçları için tavsiye edebilirim. Sevgiler boğalar. Şimdi gelelim yükselen ikizlere. Evet, yükselen ikizler zaten birinci evlerinde. Yani öyle bir şey ki hayatlarında kendileriyle ilgili bu bir yılda büyük kararlar verecekler. Ve bu büyük kararlar içerisinde gelişme, genişleme, belki kendilerini biraz daha ön planda gösterecekleri bir yıl olabilir ikizler için. Belki yeni bir şeylere girişecekler, yeni bir girişimde bulunacaklar. Ama burada dikkat etmeleri gereken husus özellikle tutulmaların etkisiyle önde olma, görünür olma, arkadaş çevreleriyle diyaloglarda bulunma, yeni arkadaşların olması, bazılarının bırakılması gibi bir süreçten geçiyorlar. Bununla beraber Jüpiter'in buradaki etkisi de kararlarını belki de bir fevrilik içerisinde vermelerine de sebep olabilir veya arka arkaya kararlar vermelerine de sebep olabilir. Ve aynı zamanda İkizler Burcu'nu ben genelde zayıf olarak düşünürüm. İkizler çok hareketli bir burçtur biliyorsunuz. Ama Jüpiter'in buradaki etkisi de bu önümüzdeki bir yıl içerisinde kilo almalarına da sebebiyet verebilir. Özellikle buna dikkat etmelerinde fayda var. Ve burada ikizlerin aslında en hassas olması gereken yıl bu yıl. Çünkü Uranüs birinci evlerinde olacak. Yani kendilerinin dış görüntülerinden tutun da belki birçok konuda kararlarında değişme, vazgeçme, yeni bir şeye başlama, bırakma, belki yaşları itibariyle olgunluk evrelerindeyse çok farklı değişimlere sirayet edeceklerini, yani bunun dış görüntülerinin yansımasıyla olmaz dedikleri şeyi belki artık savunacak hale gelebilecekleri bir sürece doğru da ilerleme ihtimalleri olacaklarını düşünüyorum.
Gelelim yengeç burçlarına. Yengeç burçları Jüpiter'in etkisini 12. evlerinden alacaklar. Şimdi ben bir süredir yaptığımız videolarda yengeç burçları için gerçekten zorlu birkaç ay geçirdiler. Ben bunu Temmuz ayında çekiyorum bu videoyu. Özellikle Haziran ve Temmuz ayı 2024 Haziran ve Temmuz ayı yengeç burçları için zorlu bir dönemi işaret ediyordu. Şimdi 12. evlerinde bir Jüpiter ve önümüzdeki yılda da Uranüs'ün oraya geçişi söz konusu. Yengeçlere şunu diyorum, gerçekten kendinizi dinlediyseniz artık harekete geçin. Kafanızdaki birçok takıntıya sizi sebebiyet veren, sürekli aynı döngü içerisinde dönüp dönüp durduğunuz şeyleri gerçekten bırakın. Sizin doğanız itibariyle bazı yengeçler, özellikle yükselenler için söylüyorum, çok hassas bir yapı içerisinde olabilirsiniz. Ama bu fırsatları artık değerlendirmek lazım. Çünkü Jüpiter şu an 12. evinizde ve sizin kafanızda ne var, neler var, neler geçiyor aklınızdan. Burada büyük bir genişleme yapacak. Yani düşündüğünüz şeyler sürekli bir kaotik halde tekrar sarbaşa şekline döndürebilir. Haritamızın başında Jüpiter'in genel etkilerini anlatırken verdiğim o tarihlerde yaşınıza göre, çünkü geriye dönük epey bir tarih verdim. O tarihleri bir göz geçirmenizi, o tarihlerde nasıl şeylerle karşılaştınız, hangi olaylar geldi, bir rahatsızlığınız var mıydı? Çünkü bu durum belki de bir rahatsızlığınız var, belki tekrar orayı size hatırlatabilir, tekrar tetikleyebilir. Buralara dikkat etmeniz gerekiyor. Belki bir operasyon geçirmeniz gerekebilir. Ama bunlar olumsuz, bir kenara koyalım. Olumlu olan bir şey de ruhsal bağlamda bir büyüme evresinde olacağınızı düşünüyorum. Ve bu size çok iyi gelecek. Ruhsal büyüme. Burada lütfen dikkat edeceğiniz şey şu. Kontrolsüz büyüme. Orası bizi biraz sıkıntıya sokar. O yüzden de sağlam temellere oturmuş bir büyümeden, ruhsal bir gelişimden, ruhun beslenmesinden, buradan da bir takım gelişmelere size yol verebilecek detaylara girebilirsiniz. Çok iyi olur çünkü burayı Uranüs önümüzdeki 7 yıl boyunca zaten değiştirecek ve kökünden değiştirecek. Eğer yükselen yengeçseniz. Sevgiler, seviliyorsunuz. Şimdi gelelim aslanlara. Aslanlar bunu 11. evlerinden alacaklar. Bir süredir durağan aslanlar, kimileri biliyorsunuz kariyerlerinde bir takım değişikliklerden geldiler geçtiler. Ve şimdi ise 11. evlerinde bir genişleme operasyonu var aslında ve burası bir genişlemeyle beraber bir dönüşüme doğru da gidecek.
Sosyal çevrelerinizde bir süredir geride duruyordunuz. Artık biraz daha ön planda olmak isteyeceksiniz. Arkadaş ortamlarında olmak isteyeceksiniz. Yaklaşık bir yıldır, son bir yıldır kendi kabuğunuza çekilmiştiniz. Şimdi oraları kıracağınızı düşünüyorum. Ve tekrar belki hayaliniz var, bir süredir kafanızda bir şey var ya da kafanıza bir şey koydunuz. Bunu aktive edeceksiniz. Almak isteyeceksiniz. Ertelediğiniz bir şey varsa alalım diyeceksiniz. Hayallerinizin peşinden gitmek gibi. Ama Jüpiter buradaki etkiyi veriyor. Lütfen videonun başına gidin ve oradaki o tarihleri bir gözden geçirin. 2012-2013 neler olmuştu? 2002 o tarihte neler olmuştu? Lütfen bir gözden geçirin. Çünkü onlar size küçük de olsa bir takım ipuçları verme ihtimali çok yüksek. Gelelim Başaklara. Başaklar bu etkiyi 10. evlerinden alacaklar. Onlar için çok önemli. Tabii ki demin de diğer burçlar için de çok tekrar ettim. Lütfen videonun genelini dinleyiniz. Orada verdiğim o tarihleri lütfen bir hatırlayın. Neler değişti sizler için. Ama Başaklar için şöyle bir vurgu var. Yaşınız itibariyle tabii ki. Eğer emekliliğiniz gelmiş geçiyorsa ve siz iş kariyerindeyseniz buranın bir değişmesi söz konusu olabilir. Bakın. Değil hala iş hayatında aktif bir başaksanız, yükselen başak, özellikle kariyerinizde bir genişleme, bir büyüme var. Belki bu bir terfi olarak gelmesi söz konusu. İş değişikliği olarak gelmesi söz konusu. İş değişikliği de olsa kesinlikle daha iyi bir şekilde size gelmesi söz konusu. Ama burada vereceğiniz kararlar biraz kadersel nitelikte. Sizin hayatınız için önemli bir yapıyı gösterecek. Ve şuna hazırlanın sevgili Başaklar, önümüzdeki 7 yıl ne olursa olsun buradaki yapınız, doğanız değişecek. Yani siz hayatınız için çok önemli kararlar vereceksiniz. O sabitlikten dışarı çıkacaksınız. Tutunduğunuz şeyleri bırakacaksınız. Hoş, sizin doğanız zaten değişken bir niteliktesinizdir. Ama burada kariyerinizle ilgili önemli dönüşümlerin, değişimlerin olacağını düşünüyorum. Ama ilk etapta bu yıl karşılaşacağınız şey büyüme evresi. Sizin için güzellikle geldiğini tahmin ediyorum. Sevgiler. Evet, terazi burçlarına bakarsak terazi burçlarının 9. evinde olacak Jüpiter. Terazi burçları bir süredir kısıtlanıyorlardı ama son 2024 Temmuz ayı itibariyle çok güzel döngüler alıyorlar ve zaten 2024 yılı tutulma hatları onların terazi ve koç aksında, yani yükselen terazilerin özellikle birinci evinde oluyor. O yüzden Bu sebeple belki bazı teraziler evlilik hazırlıkları yapıyorlar. Bazıları medeni durumunu değiştirmek istiyor, nişanlılar, bunların hepsinin bu yıl olması muhtemel. Aynı zamanda eğer yurt dışı ile ilgili bir takım girişiniz, çıkışınız, seyahat planlarınız varsa bunların 2024 yılı 25 yılı Haziran'a kadar olması muhtemel, güzellikle akacak. Yalnız burada bir şey var. Kadersel nitelikte aldığınız bu tutulmaların etkileriyle beraber bir takım bakış açınızın değişeceğini düşünüyorum. Bakış açınız, belki sınırlarınızı çizeceksiniz. Belki bazı şeylerde yeniden dengeyi bulacaksınız. O yeniden hakkaniyeti teraziye oturtacaksınız, tartacaksınız, gözden geçireceksiniz, tutunduğunuz bazı şeyleri bırakacaksınız. Ama en büyük şey, eğer bu yapıda bir adım attıysanız, ya bir şeyler bakayım ya da yavaş yavaş görüşlerinizde bir takım değişiklikler oluyorsa işte bu yıl tamamen sizin için geliyor. Köklü değişiklikler evet olacak ama ilk etapta burada bir bolluk var. Yani mahkemeden beklediğiniz bir şeyler varsa çözülecektir. Uzaklarla bağlantılı bir sıkıntılarınız varsa çözülecektir. Çok güzel destekleriniz var bu yıl Jüpiter'den. Ama dediğimiz gibi hep kontrolsüz güç güç değildir. O yüzden lütfen dengede durmaya dikkat edin ve videonun genelinde başında söylediğim o tarihlere lütfen bir bakın. O yıllarda neler yaşamıştınız? Sizlere bir fikir vermesi için önemli olacağını düşünüyorum. Sevgiler. Evet, gelelim şimdi akreplere. Akrepler, ben bu videoyu Temmuz ayında yapıyorum demiştim. Temmuz 2024 ve akrepler Haziran ve Temmuz aylarında inanılmaz bir psişik güçlerin açılması, farkına varılması, ruhsal boyutta bir takım değişmeler, bir takım hislerin artması, hislerin kendilerini fark ettirmesi, duru görü. Bunlarla ilgili inanılmaz akreplerde değişimler var arkadaşlar. Zaten akreplerin kendisi, yani sizler psişiksinizdir. Eğer bunları fark etmediyseniz vakti saati gelmemiş olabilir veya geçmiş yaşamlarınızla bağlantılı bazı yerlerde takılı kalmış olabilirsiniz. Akrebin en güzeli kendini fark etmesidir. Kendinizi fark ettiğinizde orada büyük bir açılım olacaktır. Gelelim Jüpiter'in bu yılki etkilerine size 8. evinizden verecek. Yani deminden beri söylediğim ruhsal bağlamdaki bir büyüme her şekilde başlıyor. Ve bu 2024'ün Haziran'ı itibariyle ben başladığını düşünüyorum. Orada çok ciddi belki rüyalar görmeye başladınız. Bu rüyalarınız mesajlı olabilir. Tabi burada benim sözüm, hatırlatmak istiyorum tekrar. Yükselen akrepler daha yoğunlukta ama haritanızda bir akrep stelyumu varsa, gezegen toplaşması varsa akrep burcu içerisinde tabii ki o kişi aynı zamanda sizsiniz. Lütfen psişik güçlerinize, yeteneklerinize yok saymayın, farkına varın. Çünkü bu yıl bunlar tetiklenecek. Farkındalığınız bu boyutta çok fazla artacak. Aynı zamanda bu 8. evdeki bu Jüpiter bir borç alacak konusuna da bir uyarı veriyor. Orada da belki bir takım kararlar vereceksiniz, bir şeyler alacaksınız. Ya da yeni bir oluşuma gireceksiniz. Tabii bu da size bir maliyet olarak geri dönebilir. Bunları belki de krediyle halletmek isteyeceksiniz ama bu yapıda da bir büyüme var. Lütfen buna biraz dikkat ediniz ve kendinizin farkına varın derim ben size. Bu arada eğer bu yıl hala kendini fark etmemiş, kendi açılımına müsaade etmemiş yükselen akrepler varsa önümüzdeki 7 yıllık süreç zaten sizin için çalışacak. Öyle veya böyle bu alanınız tamamen değişecek. Hazırlıklı olun. Sevgiler. Evet, gelirsek şimdi yaylara. Yayların yani yay burçlarının 7. evine geçiyor ikizler. Bu şunun bir alameti olacaktır onlar için. İlişkilerinizde, sadece bakın evliliğinizde değil, eşinizde değil, partnerinizde değil, her türlü ikili kurduğunuz bir ilişkide bir büyüme evresi içerisinde. Belki bir süredir siz geri plandaydınız veya çok fazla burası aktif değildi. Şimdi Jüpiter'le beraber aktif olacak. Ama videonun en başında söylediğim şey, lütfen o tarihlere bir bakınız. Çünkü o tarihler size fragman niteliğinde bir hatırlatıcı. Neler söylüyor, neler olacak, belki bir takım ipuçları verecek. Bazıları için, bazı yaylar için evlenme potansiyeli barındırabilir. Bir takım kişilerle karşılaşmanız, özellikle hayatınıza birinin girmesi söz konusu. Eğer bekar yay burcundaysanız, yükselen yaylar, hayatınıza birinin girmesi söz konusu. Evliyseniz çocuğunuzun olması söz konusu bu yıl. Bunlarla beraber bakın, hayatınıza bekarsanız birinin girmesi dedik. Aynı zamanda hayatınızda biri varsa evliliğe taşınması söz konusu olabilir. Ama bütün bunlara bir genel çerçeve çizersek ilişkilerinize lütfen dikkat edin. Bakın bakalım o ilişkilerde neler büyüyor. Yeni kontaklarınız mı olacak? Yeni bağlantılarınız mı olacak? Bir takım ortaklı bir takım işlere mi girişeceksiniz? Bir başlangıç mı sağlayacaksınız? Birlikte mi bir hareket edeceksiniz? Evet. Bu yıl bunlar için uygun. Evet. Sevgiler.
Gelelim Oğlaklara. Oğlakların 6. evinde oluyor. Şimdi ilk etapta lütfen videonun en başında belirttiğim, yani videonun daha doğrusu genel etkilerini belirttiğim o tarihleri dikkate alın. Çünkü bu tarihlerde bir hastalık potansiyeliniz varsa geçmişte, lütfen bir bakın. Tekrar size hatırlatma potansiyeli yüksek olabilir. Burası. Eğer 2011, 2012, 2013 yıllarında, 2001, 2002 yıllarında bir takım hastalıklarla ilgili potansiyeller yaşadıysanız oğlaklar, lütfen buralara bir bakın, bir gözden geçirin derim. Bütün bunların dışında bu yıl sizin için iş hayatınız, gündemleriniz çok yoğun. Yani bir iş değişikliği yaptıysanız tamam, ama yapmadıysanız yapma potansiyeliniz var mı? Var. Daha iyisi mi? Evet. Burada bir büyüme mi? Evet. Gündemleriniz daha ziyade çünkü iş hayatınızla bağlantılı. Ha, beğenmezseniz tekrar yeni bir işe gidersiniz. Burada bir desteğiniz söz konusu mu? Evet. Ama benim için buradaki size hatırlatıcı olan unsur hastalığınız olabilir. Lütfen buraya da dikkate alın derim. Sevgiler. Ve gelelim kovalara. Kovalar burayı 5. evlerinden alacaklar. Yani 5. evlerinde bir Jüpiter var. Kovalar bir süredir nefes almaya başladılar. Biliyorsunuz onlar da zorlu dönemden geçtiğinizi biliyorum. Özellikle kendi kökünüzle ilgili, tabii ki yükselen kovalar için söylüyorum. Kök aileyle ilgili sabit düşündüğünüz birçok şey son birkaç yıldır değişti. Şimdi eğer bir hayatınızda biri yoksa, bir flörtünüz yok ise bu çok mümkün. Bu yıl hayatınıza yeni birinin girmesi mümkün. Çocuklarınızla ilgili çok yoğun gündemlerinizin olması mümkün. Ama şu var, kabuğunuzdan çıkıyorsunuz. Sabittir ya sizin yapınız. Artık böyle biraz daha göz önünde olmak, sosyalleşmek, irtibat içerisinde olmak, belki bir takım hobiler edinmek, onları bu yıl devreye almayla ilgili olumlu etkileriniz var. Jüpiter'in bu etkilerini kullanın derim. Lütfen o tarihleri bir gözden geçirin ve hatırlamaya çalışın. Kim bilir belki aynı etkilerle farklı konularla konu başlıkları değişebilir ama özünde aynı etkilerle tekrar hayatınıza bu yıl gelebilir. Sevgiler. Ve geldik astrolojideki son burcumuza, Balık burcumuza. Balık burçları Jüpiter'in etkisini 4. evlerinden alacaklar. Burada önemli olan husus kök aile ile ilgili bir değişim söz konusu. Bakın bu bize aslında birçok şey anlatır. Kökten bir değişim. Çünkü tam bir köşe evlerinde yaşayacaklar bunu. Şimdi burada en büyük gündemleri aslında belki de aileleri olacak. Aile ile ilgili bir takım gündemler gelişmeye başlayacak. Yani kendi aileniz, annenizin babanızın olduğu yerle ilgili. Bir gündemlerinize bir bakın. Lütfen bu videonun ortasında anlattım o tarihleri bir gidin bir bakın bakalım. O yıllarda neler oldu? Mesela Bir miras konusu mu oldu? Bir arsa alım verme mi oldu? Ya da aileden gelen küçük de olsa bir şeyler mi vardı? Ya da siz taşındınız mı acaba? Lütfen bir bakın bakalım. Burada bir mülk mü aldınız? Tekrar Jüpiter bu etkileri getirir. Mesela örneğin 2011 2012 yıllarına, 2001-2002 yıllarına lütfen gidin tekrar bir bakın bakalım. Orada ne yaptınız? Neler etki aldınız? Tabii bu seferki etkilerin o yıllardan sizin için farklı olan yanı Satürn'ün birinci evinde olduğunuzu unutmayın. Belki fark edemeyebilirsiniz. Çünkü Satürn şu an zaten sizi zorluyor. Aslında Satürn'ün oradaki zorluğu bir şeyleri hatırlatması için size. Belki tamamlanmadı. Oradaki doğanızı ortaya çıkartmak için. Sizin orada stabil kalmanızı, sizin orada disipline olmanızı istiyor. Diyor ki artık yani tutunduğunuz şeyleri bırakın. Bunu görmezseniz o konulara tam bir giriş yapabilmeniz biraz zor olabilir. Ama zorluk içerisinde olduğunuzu biliyorum. Fakat buranın neden önemli? 2025'ten sonraki önümüzdeki 7 yıl burayı tamamen değiştirecek. O yüzden çok iyi bakın lütfen. Burası biraz da ailede vakti saati gelmiş bazı kişilerin de yokluğunu da hatırlatacak olabilir size. O yüzden hayatımızın değeri önemli. Ama ilk etapta çoğaltıcı, büyütücü etkilerine bakmakta fayda var. Sevgiler, çok güzel bir yıl gelsin. Jüpiter'in etkileri hepimize olumlu gelsin.